Kardeşim hunharca bıçaklanarak 30 darbeyle katledildi. Aldığı ceza 20 sene. 35-40 yaşından sonra hayatına yaşamaya devam edecek. Benim kardeşim toprağın altında. Biliyoruz hakimin elinde değil. O da verebileceği en üst cezayı vermeye çalıştı. 24 sene bile alamadı. 20 sene aldı. Bu kanunlar bir an önce değişmeli.
Değişsin.
Benim kardeşimin maalesef ki kanı yerde kaldı. Bizim içimize hiçbir şekilde su serpilmedi.
20 yıl nedir ki? Evet, gereken ceza buymuş. Kanunlar gereğini yaptı. Evet. Ama benim için <laughs> soğumadı ki.
Biz KADEM olarak hem kadınların hem çocukların yaşam hakkını savunmaya, şiddeti görünür kılmaya ve adaletin tesis edilmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Gülden Coni'nin davasının sonuna kadar takipçisi olacağız. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.